Giresun'un fındığı var. Giresun'da başka ne var? Fındık var. E o biliyoruz zaten. Giresun insanı ile ilgili de ben hep bir sinsilik duyuyorum. Giresun insanları sinsidir derler. Giresun'un maden suyu hiç duymadım. Bu zamana kadar hep Erzincan ve Afyonkarahisar maden suyu içtik. Giresun adeta bir Yunanistan gibi yaşıyorsun. Ne bu çalma çırpma? Bütün gıdaları bünyende buluşturmuşsun yani. Yunanistan gibi baklavayı da ele geçir istersen. Ha? Bir fınduğun var belli biliyorum. Ha? Trabzon'la Rize bizi s- Bak karalahanayı eğer ben Giresun'a dersem ki Karadeniz ve Rizeliler bizi s**ker arkadaşlar. İşte Trabzon ve Rizeliler ağzım böyle Cem diye çok korktuğum için ağzım yüzüme birbirine girdi yani. Delirmeyin. Kivi mi?
bin dokuz yüz doksandan beri üretiliyormuş orada.
İnanırım. Buna inanırım bak. Kivi çok orijinal. Buna inanırım ama karalahanaymış. Vay efendim işte maden suyuymuş. Yemezler hocam. Giresun'cum kendine özgü şeylerini çıkar. Yani hani